Selam dostlar, ben MyrosCry. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni videoda sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır yoktuk beyler diyeceğim, bir gün video atmadık, bir paydos çektik bir günlüğüne. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor keyifleriniz, umarım arkadaşlar hepiniz yenidir. Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi güzel bir videoyla karşınızdayım. Umarım keyfiniz sadece yerindedir arkadaşlar. Oynadığım linkler yorumlarda var bu arada, sizler de gidip oynayabilirsiniz. Bugün arkadaşlar <clears throat> Betmatik'teyim. Betmatik'e girip sizler de oynayabilirsiniz. Betmatik'te güzel bir promosyon var bu arada, kaçırmayın. Girip bakabilirsiniz. Videonun yüklendiği tarihte promosyon aktif olur. Kaçırmayın hoca. Kayıp bonusu da güzel. Şimdi bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz bugün?
Hello,
Beyler ekran benim bayağı bir küçük bu arada burası.
It's open in delicious 19 Summit.
Siz tam ekran görüyorsunuz.
You have one wing and one fish. Good luck and following words.
Ne atar ne verir bilmiyorum ama bakacağız, göreceğiz.
Good luck.
Karı yorgun ya beyler bugün.
Thank you.
Allah.
And take it side was about
Ne yaptınız? Keyiflerinizi chat'e yazın ya. Yorumlara yazın. Yorumlarınızın hepinizin okuyorum. Yanlışlıkla ben bir tane bu arada çok eski bir video atmışım.
Good luck to you. Number 17 on.
Çok eski eski videomu atmışım. O yoruma şey gelmişti. Sen yan bahis niye almıyorsun? Bahisleri kaçırıyorsun. Yan bahis kaçırmışsın 60 katı. Ulan bir tane videoda yan bahis vermiş. Tamam olabilir.
Open 9 of cups, $10 position time is yours.
Yan bahis kaçırmış olabiliriz yani. Normal bir şey bu. Oynamamışım. O gün oynamamışım.
Can you south 14 at 17, Kieran 10, 1 Osman at 16, Kieran south 16 at 16, 7 Kieran 4, 9, Kieran 7, Kieran 13, 29 so 21, 7 Kieran 13 at 19, and Kieran 16 at 21, 1,000, 9 6.
Çok eleştiri almış o video. Delirdim biraz. Yorumlarınızı okunca. Geneli 7. 3 tane dangalak yazınca diğer sürü de ona yazıyor. Hop ne oluyor? Birleşiyor da şey oluyor. Herkes yazmaya başlıyor. Okudum birinizin yorumunu zaten. Şu küçük ver. 6 çektim bak. 4. Ay yakaladık burayı beyler. Yer 9. Yer 9, yer 9. Aç o yer 9'a.
And getting 14 at 15, take your time, no need to rush. Where you from? Summit.
As açmazsa keyfim bozulmaz.
First need to cash out, please check. Delicious.
15. 6 çekme lan.
13 and it's 18.
Çok 6 çektim bugün. 1 2 burada var.
Congratulations, all the winners. Good luck and following words.
Güzel.
Voice about inside was when time is yours.
Devam hoca, devam. Yan bahis veresiye kadar oynayacağız. Arkadaşlar bugün enerjiyim.
And bets please.
Güzel, keyfim yerinde.
Good luck.
2 gündür bir sıkıntıdaydım biliyorum. Paydos kafa tatili verince bir kendime geldim tekrardan sizlere.
Please open cards, 7 cards.
Bakalım ne olacak.
Oh, but here cash.
Beyler beni seviyorsanız, buraya kadar izleyen varsa, hoşunuza video gidiyorsa, ufak bir güldürdüysem yüzünüzü, kanala bir abone olun ya.
That's all. Cash from south to Canada it's 14.
Çok sağ olun bu arada abone olursanız şu andan itibaren. Çok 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 teşekkür ederim sizlere.
That's 14. Mali, hello, welcome.
Kanalın abonesi çok hızlı artıyor.
RSA.
Sizlerin desteğiyle daha fazla artıyor.
And 13 it's 15.
Bir de beğenin videoyu.
Kieran South 16, 1 Osman it's 16.
26 yaptı.
7 Kieran 14, 16, Kieran 12, 14, Kieran 14, it's 2 minutes.
Hit atacağım da 2'ye aldı. 2 daha aldı. Şimdi bana onlu gelecek. Hit attım. 8 gitti o adama. Patlattı.
Kieran South 16, South
Az gitti adama. Ufak bir kart gelir mi şimdi?
Kieran 15, it's 18.
En son ben çektim. Lan oğlum 3'ü aldı. Ah be. 4 ver bana da.
1 Osman, Kieran 16, it's 18.
Kesin 10. 2.
Kieran 14 soft, it's 9.
Aldık. Nakite çevirmeye çalışacaktım maalesef ama.
Kieran soft 17, 17, stand, 7.
Oo, adam 25 katı almış. Yan bahislere bak. 7800. Göremiyorum bunu ya. Bunu göremiyorum kaç olduğunu.
Cash out 12, good luck to you. And I will go, it's 20.
20 açtı. Keşke aç çekseymişiz.
It's my top. Thanks for playing.
Mantıklıymış. Mantıklıymış aslında. Olsun.
Don't forget about side, what's my time is open.
Devam. Yar bana dağlar sensiz de ağladı.
Let's go. Good luck.
Kırmızı kart şurada bu arada. Geliyor kırmızı karta, az kaldı.
95 dollars on blackjack.
20. Yer 9.
Special compliments carry blackjack queen.
Tamam. Nakite çevirsem mi şimdi? 19 açarsa
South hidden 14, 69.
300 lira fazla para alacağız ya. Neyse kalak ya.
South hidden 14 8. And 10 7.
Arkadaşlar bu taktiği yapan Telegram'dan bana yazmış bir dostumuz.
14 being 12 it's 10 9.
Ona buradan bravo diyorum.
Dear time 14 14 let's do.
Hala Krebs oynayan var mı ya? Krebs'inizi yorumlara yazıyorsunuz. Okuyorum yorumlarınızı. Krebs'ten şunu şunu aldım işte. Kaybettim yazan var. Kazandım yazan var.
You decide to sound delicious side.
30k kar yapmışım. Keşke çekseymişiz lan. 300 lira alıyormuşuz ha.
Relations can blackjack special compliments empty one queen and one X1 push for you.
Nakite çevirseydik. Neyse sıkıntı yok. Devam. Ufak bir bahis yükselteceğim şöyle.
Well, in advance, thank you. Don't forget about side, it's night of shifts as well.
Birazcık şöyle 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 giremedim.
New that's good luck.
Yer onlu 2 var.
Two diamonds and dollars on blackjack again. This one for you. Soft special compliments and silver also mixed beer wine.
Arkadaşlar çok güzel bir yan bahisi geliyor. Yer 2 kaldım.
In 12 1 of 15.
Beyler Krebs'e gireceğim. Merak etmeyin.
For your time.
Yakın bir zamanda halledeceğim. Rahat kalın.
7 15.
Bizde hoca bizde.
Cash out 1 16 still 15 7. Okay, wish good luck. Delicious 5 11 and closed and now it's 19.
Betmatik güzel site lan aslında var ya, burada oynanır ha. 19 açtı yere. Oh.
Relations all the special compliments once again self to blackjack queen.
Sıçtım bu arada altımı açacak diye. İyi. Yan bahis de geldi.
Okay, thank you for playing.
Güzel. İyi, karımız yok. Zararımız da yok. 120 lira kar etmişiz.
Don't forget about side, it's in my options as well.
Bahis gelmezse eğer.
My time is open.
Gelse de bir katlasak. Kırmızı kart geliyor şimdi beyler birazdan.
New to you.
Bu kırmızı kartı gördüm ben de orada. Bu eldeyse diye gelecek kesin.
Oh, by the way, your hobby, dear players.
Veya gelecek birazdan. Tamam. Çekti. Çekti.
Blue 7 card is king of hearts.
Yerimiz 10. Elde 10 var. Bize ne verdin? 20 verdi. Çok güzel. Bir yan bahis daha gelmesi lazım.
Beautiful card here and good job.
Çok güzelsin.
Special compliments, your side.
Nakite çevirsem mi?
Hidden 6 7 is for you.
Oğlum çevirsek mi lan nakite?
Goodbye.
El 20 midir?
In 12 it's 19 maybe started what you decide to hidden.
Bence değildir. Pişman olmayacağım yan bahis var zaten.
9 at 16 7. Hidden 12 8. Hidden south 13 at 17 and hidden 10 7 is 12.
Ya çekmeyin şu kırmızı kart gelecek şimdi ya. Nefret ediyorum ya. 5 dakika bekliyoruz, 6 dakika bekliyoruz şu oyunlarda.
Your time and this 17, it's of 20, nice hit.
Samet yeter lan.
And 12, just 1 second.
Samet 4 var, 2 var. Aha 20 yaptı.
It's 20. Nice hit. Good job. You decide to stand wish I like the wish.
Ulan Samet 15. Yere inşallah onu çektirmişsindir.
2. It's 7.
17. Olur.
Congratulations all the winners.
Güzel güzel.
Thanks for going.
56.000 oldu kasa. Ya hala kırmızı kartımız yok.
Don't forget inside with some bad options as well.
Güzel.
My time is open. All yours. And match please. Good luck to you. Place round before shoe change.
Ver şimdi buraya güzel bir kart. 4. Ver 8. Ama kırmızı kart nerede lan?
8 of diamonds in yours and
Ah yerde 2 olsaymış. Güzel yan bahis alacak.
blackjack for you soft.
Hit.
Flash complete missed flash by use or second option. 3 and 12, it's too many. Hidden soft 17, it's 14.
15'e kaldı Samet.
Hidden 7, it's 17.
17 yaptı yere.
Hidden 11, it's 12, 17.
Kalak ya.
In 12, it's 20. Hello, you newcomer, Ayo, welcome. How's day going? How are you? 11, it's 21.
Ne yaptı?
Soft.
Yapacak bir şey yok.
I wish to blackjack and special
Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Belki Craps oynarız ya sonlara doğru, bilmiyorum.
Best of luck and going once the new shoe. Now for you inside with some bad windows.
Arkadaşlar Craps'e geliyorum hemen. Beyler Craps'e geldim.
5, 2, 7 winner.
7'de 60 2 el üst üste.
Pay the line, take down center field.
Bu el atabilir. Tam atacağımız el. Bu el 60 çünkü 7. Bu el atabilir üst üste. Bilmiyorum, giriyorum. 4'e girmiyorsunuz. 4'e girmeyin. Ben 4'e hiçbir zaman girmiyorum.
11, 7 and 6, top numbers. Winner 5, winner 6, winner 8, popular bets.
32.000 lira bahis aldık toplam. Bir el geldiği an hatta 15.000'e sabit bıraktım.
And here we go, guys.
17.000'e bıraktık.
Let's roll again. Good luck.
Korkuyorum. Altıma sıçmalı. Güzel.
4, 5, just James.
Güzel. 9 mu geliyor? Ne geldi lan? 5, 4, 9. Oy!
Marking 9, down behind 9, center field 9, can don't come available again.
11.000 lira aldık. Kafadak gidek lan videoyu. Valla. Arkadaşlar saniyeyi niye bekletiyorsunuz demişsiniz. Onu da hemen söyleyeyim size. Beyler şu paralar bazen burada kalıyor. Şu bahisi gitmesini bekleyin. Ben size bunu söyleyeyim. Bak dayanamadım girdim bu arada. Sizin için özel olsun bu videoya. Dayanamadım girdim. Beyler Betmatik'te oynayın bakın. Betmatik'te oynayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Craps'in Betmatik'te güzeldir. Lobby dedim. Geliyorum hemen. Yamuk ekran olacak büyük ihtimalle, bakayım. Oldu mu lan? Olmadı. Tamam. Hemen başlattım. Geldim beyler. Ufak bir bahis aldık. Birkaç tur daha oynayıp ondan sonra baba kaçanzı yapar. Köylü evine, köylü evine. Yer on açtı. Çok güzelsin bir tanem. Çok güzelsin. Cash out çekiyorum direkt.
10 clubs.
Lan. Aa masada çekilmiyor.
Double down.
7'leri bölsek mi? Yok bölmeyek ya. Yani yanım.
Shall tweet.
Tony.
10.000 lira aldık. Oo, bir de 20 açtı yeri, çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi Craps güzel. Ama biraz bekleyin. 7 attığı zaman yollayın. 7 attı ya, arkasına peş gir. 202 kere üstü 7 attıysa mesela arkasına direkt girin. Ama düşük bahis girin.
It's too many. Dealer shows blackjack.
1000 lira 2000 lira oynayın. 21 açtı yerde.
Better luck next round, sir.
Rezalet. Rezaletsin ya. Son elimiz olsun o zaman. Aa, yan bahis verecektim şuraya.
Closed.
Belki yan bahis atar da şöyle 5000 lira 65 bin lira bitirdik. 10.000 lira aldık, kafi ya. Blackjack. As verir mi lan yere? Ver bir as. Ah be. Hit attım direkt.
10 of diamonds hit.
14.
Cash out.
Bir daha istedim.
30 hit.
2.
16 cash out.
Lan cash out'lasak mı ya? Hadi cash out'layak, bir dahaki tura girelim. Ne veriyormuş? Çekseymişiz ama merak ettim.
90.
19 açıyormuş.
Better luck next
Ne veriyor, ne vereceğini çok merak ettim. Böyle 1000 girelim. 1000 1000 yanlara. Okey. Ne veriyormuş merak ettim bu arada.
Closed.
Order'a benziyor amına koyayım. Yayıncı bir tane Order'a benziyor burada. <laughs> 17. Kaldık. Çok kötü verdi ya. Bir şey vermedi bile arkadaşlar.
King of hearts. Stands.
Vallahi biraz kötüsel oldu.
That is a hit. Tony high card stand hit. Too many. Tony there. Last remaining hand high card.
Ne açıyor yere?
Stand. Dealer shows.
16. Bam.
16, one more card, that's too many.
Patla, tamam. Devam devam devam. Devam ederiz.
Card sold over, you can good luck next round as well.
Oğlum 2000'in hepsini girsek mi ki?
Better try stands on the table.
Yanmayı salmasak mı? Ya şöyle mi oynasak? Tık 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 tık. Yan poş, yan pot boş. Yan bahis almayıp girse miydik?
Closed.
Giremedik. 3200 diyor lan.
Good luck.
Ha siktir. Unuttum Evo'da böyle olduğunu. Direkt girdiğimiz oraya da pul atıyordu.
Better card last round before you change. Last round controlled by me.
Neyse kırmızı geldi, sıkıntı yok. Son turumuz beyler. 8. Verme çünkü yan bahisim yok.
Yo, who are you?
17. Bok gibi lan eller. Şunu çekeceğim. Cash out yapacağım buna.
8 of hearts.
Buna cash out. Buna kaldık.
Yes, indeed I am. That's a stand.
Kötü verdi çünkü.
Hit.
60 binle kalalım ya.
Double down.
Ne açıyor yer? Hadi oğlum.
17.
14.
14. Bam.
20.
Bak terbiyesizlik.
Congratulations on blackjack also.
Arkadaşlar lan oğlum bu kasanın hali ne? Dur 60 bin yapacağım bu kasayı. Seninle sohbet ederken yapacağım. Speed'e gerek.
I'll be your dealer for the next
Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de taktiklerinizi yorumlarda belirtin. Craps'e girip oynayabilirsiniz. Bu arada bir dakika lan. 8 9 ha tamam. 3 katı veriyordu değil mi? Tuttum. Ne geliyor? Uğraştırma beni be adam. Beni bir uğraştırma ya. Of. Gelmedi gitti ya. Ay. Daraltıyorsun beni bazen ya. Şöyle oynayacağım o zaman. Hah. Ver ben gideyim ya kanka. At. Vallahi gidek ya. <clears throat> Uzun video oldu ha size. Arkadaşlar yorumlarda var Betmatik'in linki.
Let's close out.
Girip deneyin, şansınızı deneyin. Zaten 500 TL de bu arada para veriyor, haberiniz olsun. İlk 500 TL'nizi alın, ondan sonra yatırım yaparsınız zaten.
And just last number from the carrier.
29 olur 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 olur. 60 bin oldu kasa. Beyler öpüyorum sizleri. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Amigos.